Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere birbirinden güzel bebek yelekleri paylaşacağız. İster erkek bebekleri için, isterseniz kız bebekleriniz için yapabileceğiniz birbirinden şık, birbirinden tatlı modeller hepsi burada. İster şiş ile yapabileceğiniz, isterseniz tığ ile yapabileceğiniz birbirinden farklı modeller sizlerin beğenisine sunuyoruz. Siz de istediğiniz rengi, istediğiniz modeli uyarlayarak hem kız bebeklerinizi hem de erkek bebeklerinizi uyarlayabilirsiniz. Bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yaptığımız paylaşımlardan haberdar olun. İyi seyirler.